Merhabalar. Hızlı Pos PC programımızda ürün ekleme nasıl yapılır? Şimdi onu göreceğiz. Öncelikle stok ekranına geliyoruz. Buradan eğer ürün grupları yoksa kendimiz ürün grupları oluşturabiliriz. Tıkladığımızda ve barkodsuzsa barkodsuz, eti ise eti, kahve, örnek veriyorum. Neydi? Ülker. Dedik, kaydettik. Daha sonra yeni ürün nasıl eklenir? Onun üzerinden daha gidelim. Eğer ürün barkodsuzsa barkodsuz olarak ekleyeceğiz. Eğer ürün barkodluysa zaten ürün stok grubuna göre eklemiş olacağız. Ürün adını yazıyoruz. Örnek veriyorum ekmek. Ekmek yazdık. Barkod numarası 2 dedik. Kendimiz ya da 3 dedik. Adet olduğu için birim olarak adedi seçtik. Ürün grubu bu ürün barkodsuz olacağı için barkodsuz. Satış fiyatını dedik ki 10 lira dedik. Bu ürün eğer tartılıysa tartılıya tıklayacağız. Ya da kısa yolsa kısa yola ekleyeceksek kısa yola. Ekle diyoruz. Kaydet diyoruz. Ürün başarıyla kaydetti. Ürün nereye geldi? Satış ekranına gelmiş oldu. Tıkladık. Bakın ekmek olarak gelmiş oldu. Ve bu şekilde de satışını yapabilirsiniz. Nakit dediniz, ürünün satışını yapabilirsiniz. Tekrar ana ekrana geldik. Hızlı Pos PC ürünlerinden stok ekleme ekranına geldik. Bu arada farklı bir ürün ekleyeceğiz. Örnek veriyorum. Kahve ekleyeceğiz. Ürünün grubunu ne demiştik? Kahve grubu diye açmıştık zaten buradan. Ürünü oradan kahve diye seçiyoruz. Ürünün barkoduna geliyoruz. Ürünün barkodunu okutuyoruz. Ürünün barkodunu okuttum ondan sonra ne diyoruz? Örnek veriyorum Jakobs'muş. Dedik. Ürünü zaten adet. Fiyatı kaça satıyorsunuz? Örnek veriyorum. 7 liraya satıyorsunuz. Kısa yol oluşturmaya gerek yok. Daha sonra kaydet diyorsunuz. Ürün stoku bu şekilde devam ediyorsunuz. Daha sonra geldiniz. Ürünü başka bir ürün ekleyeceksiniz.
Örnek veriyorum, Nescafe ekleyeceksiniz. Yine aynı şekilde ürüne geliyorsunuz. Ürünün barkodunu okutuyorsunuz. Ürünün barkodunu okuttuktan sonra adını yazıyorsunuz. Adı neydi? Üçü bir arada. Kahve dediniz. Birim olarak da adet dediniz. Satış fiyatına da 7 dediniz. Kısa yol oluşturmaya gerek yok. Zaten ürün grubunda buradan da kahve grubunu seçersiniz. Kaydettirirsiniz. Ürün ekleme bu şekilde. Kısa yolda az önce dediğim gibi kısa yol oluşturuyorsunuz. Ürünü satması da ürünü satarsınız. Ürünün barkodunu okutursunuz. Eklemek çok kolay. Satışını yaparsınız. Nakit dersiniz ya da kredi kart dersiniz. Kapatırsınız. Bu kadar.